Şampiyon, şampiyon, şampiyon ben.
Efe sen böyle mi sallıyorsun kardeşini?
Şampiyon, şampiyon.
Anneciğim tut ama onu tut.
Şampiyon.
Efe ama öyle çorba gibi olur çocuk annem. Uyumaz ki.
Buyuruyor.
Sen böyle uyuyacağını mı sanıyorsun?
Yok.
Efe böyle uyumaz anneciğim.
Aa, çocuk uçuyor.
Yaramazlık yapmak yok.
Ben yapmıyorum.
Yok dedim.
Bu yapıyor.
Çok yaramaz bu artık.
Aa, ben beni tırmalıyor.
Uyumuyor.
Aa, beni tırmalıyor. Beni tırmalıyor.
Onu şimdi sallayacağım. Çekil bakalım, sallayayım onu bir. Şimdi uyuman lazım. Hadi bakalım. E e e e e e e e.
Neyse uyumak istemiyor demek ki.
Anneciğim uyuması lazım artık.
Tuttu.
Bak anneciğim uyuması lazım işte. Bak uykusu gelmiş.
Bence bu acıktı.
Acıkmadı annem, uyuması lazım artık.
Ay bu minik tane çocuk. Bak diyor ben susadım.
Ne diyor?
Ben bebekçe bildiğim için ne dediğini biliyorum.
Hadi annem çekil sallayayım onu.
Şu an uyumak istemiyor.
Bak uykusu gelmiş, yatıracağım işte onu, sallıyorum.
Yatırmayacağım. Kutu istemiyor. Ya anne ben yatmayacağım diyor.
Anneciğim yatması lazım.
Ben bebekçe bildiğim.
Senin de okulun var, senin de yatman lazım biliyorsun değil mi? Tamam hadi tamam sallıyorum.
Annesi sen sallarım, sen yoruldun.
Tamam hadi o zaman sen geç salla biraz uzan. Heh, vereceğim şimdi Emir'i sana.
<laughs>
Anneciğim. <laughs> Anneciğim böyle düşer kardeşin.
Anne en iyisi sen salla, ben yuvarlanıyorum.
Tamam. Tamam hadi ben onu uyutayım. Sen de koş hemen dişlerini fırçala, tamam mı?
Yes.